Temel, seyahate çıkmış. Uzun zaman evinden ayrı kalmış. Bir akşam bir gelip küçük bir otele inmiş. Odasına yerleştikten sonra aşağıya telefon etmiş. Telefonu otelin sahibi açmış. Temel, ne istediğini söylemiş. Bana bir fahişe bulup gönderin. Bunu söyledikten sonra telefonu kapatmış. Otelin sahibi şaşırmış. Yanında karısına dönmüş. Terbiyesiz adam, ne zannediyor bizim otelimizi? Hemen git o müşteriye ağzının payını ver. Otel sahibi, müşteriye ağzının payını verme fikrini pek tutmamış. Adama ne söyleyeceğim karıcığım, bir terbiyesizlik eder, başım derde girer. Kadın çok sinirliymiş. Sen gitmezsen, ben gider söylerim. Ve hışımla merdivenleri çıkıp Temel'in ağzının payını vermeye gitmiş. Kocası da aşağıda bekliyormuş. Yukarıdan gürültüler gelmeye başlamış. on beş yirmi dakika sonra Temel aşağıya inmiş. Üstü başı yırtılmış, yüzü tırmıklanmış. Otelcinin yanına gidip bir güzel çıkışmış. Ne biçim kadın göndermişsin be? İstemem diye tutturdu. Sikene kadar anam ağladı.